Herkese günaydın. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden 8 Nisan Perşembe. Görmüş olduğunuz gibi hava bayağı kapalı, bozdu. Şöyle havada rüzgar da var. Rüzgar gülüme bakın. Evet, dışarıda hava bayağı gördüğünüz gibi bozdu. Böyle yağmur yağdı yağacak. Hafif böyle serin esiyor ama böyle çok soğuk bir rüzgar değil. Bahar rüzgarı ne kadar soğuk olabilir? Ama yağmur yağdı yağacak. Şimdi biz kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltımızı yaptıktan sonra yeğenimi bir doktora götüreceğim. Dizindeki şişlik hala inmedi. Bu şişlik için bir röntgen filmi mi çekerler, ne yaparlar bilmiyorum. Bir ortopediye götürmemiz gerekiyor. Kahvaltımızı yapalım. Yeğenimi hastaneye götüreceğim. Yarın da misafirimiz var. Geçmiş olsuna gelecekler. Yeğenimin arkadaşı ve ailesi. Onun için de hazırlık yapmam lazım. Evi şöyle bir derleyeyim istiyorum. Bir de hazırlık yapacağım artık. Yarına ne yapacaksam onu planlayacağım. Menü düşünmem lazım. Kahvaltıya gelecekler. Bakalım bu şekilde kahvaltımızı yapalım. Kahvaltımızı yaptıktan sonra zaten sizlerle de paylaşırım gittiğimiz, geldiğimiz süreçleri, nasıl, neler oldu falan diye. Yani yeğenimin ayağındaki şişlik evet biraz indi ama hala yürürken yanma ve ağrı hissi oluyor. O yüzden uzmana göstersek iyi olur diye düşünüyorum. Akşam götürelim dedik ama akşam ortopedi bölümü yokmuş. Yani o yüzden gün içinde götüreceğiz. Şimdi bizim buradaki devlet hastanesi çok kalabalık oluyor. İnanılmaz kalabalık oluyor. Gece 3'e kadar falan sıra bekliyorsunuz acil bölümü. O yüzden acile götürmeyeceğiz. Direkt bir hastanenin ortopedi bölümüne götüreceğiz. Orada bakalım muayene ettikten sonra bize ne diyecekler. Ben yeğenime kahvaltı hazırlayayım. O hala uyuyor. Onu kaldıracağım. Hemen kahvaltımızı hazırlayayım. Hızlıca hazırlanalım. Tekrar görüşürüz. Şöyle yavaş yavaş yağmur da atmaya başladı. Hafif bir rüzgar var. Güzel de yağmurumuz yağıyor. Berekettir. Şöyle minik minik şurada daha net görebilirsiniz belki karanlık tarafta. Biz hazırlandık, yola çıktık. Şimdi minibüs bekliyoruz burada. Buradan minibüs geçiyor. Burası minibüs durağı.
Biz muayenemizi olduk. Şimdi yeğenimin ayağı biraz ağrıyor çünkü doktor muayenesi oldu. O yüzden birazcık ağrıdığı için taksiyle eve dönüyoruz. Eve geçelim, hemen sizi de bilgilendireceğim. Biz şimdi eve geldik. Hemen eve gelirken malzemeler aldım. Eksik vardı evde. Onları aldım, yerleştirdim. Hemen sizlerle de paylaşayım istedim. Gittik, kontrol ettirdik. Dizinde şişlik vardı zaten biliyorsunuz, söylemiştim. Hemen film istedi doktor. Tehlikeli olabilir dedi. Bağlarda bir sıkıntı olabilir dedi. Önce bir elle muayene etti bir 5 dakika. Hareketler yaptı. Ayağını kaldırdı, kıvırdı. Yani sağına soluna çevirdi. Karnına doğru çektirdi falan. Baktı, orada bir acı ağrı hissettiğini söyledi yeğenim. Ondan sonra film istedi. Detaylı bir film. Diz kapağı, işte baldır, bilek ve basene doğru bir film çektirdik. Filmin sonucunda temiz çıktı çok şükür. Herhangi bir sıkıntı olmadığını, sadece düşmeye bağlı yan ve çapraz bağlarında zedelenme ve kas zedelenmesi olduğunu söyledi. Yani çok sert düştüğü için ödem olduğunu söyledi. Onunla alakalı birkaç tane krem yazdı. Ağrı kesici, kas gevşetici ve uyuşturucu diyelim. Yani o bölgeye hani ağrıyı uyuştursun diye öyle bir krem yazdı. 3 tane falan krem yazdı. Bir tane ağrı kesici ilaç yazdı. Bir de dizlik yazdı. Dizine taksın hani daha rahat, en azından sıksın, ödemini falan atsın. Bir de yürürken herhangi bir sıkıntı yaşamasın diye bir tane dizlik yazdı. Onun adı ne diye geçiyor bilmiyorum. Zaten gösterdim sizlere. Hangisini yazdığını da orada gösterdim. O dizliği alacağız. Sipariş verdik. Sipariş üzerine getirecekler. Çünkü onda boy oluyormuş. Böyle bacağını ölçüyor falan. Hani mezurayla ölçüyorlar. Ona göre sipariş veriyorlarmış. Ellerinde yeğenimin ebatlarında dizlik olmadığı için o şekilde sipariş verdik. O da yarın öğleden sonra gelecekmiş. Şimdilik kremini sürüyoruz. Az hareket etmesi gerekiyor. Bir yandan buz koyuyoruz. 15 dakika koyuyoruz. Biraz bekliyoruz. Yarım saat, 40 dakika tekrar buz koyuyoruz gibi. Ödem için böyle şeyler yapacağız. Daha doğrusu biz zaten yapıyorduk. Doktor dedi devam edin bu şekilde. Çünkü ödemi soğuk atar dedi. O şekilde doktorumuz da çok tatlı bir doktordu. Teşekkür ediyoruz. Yani bayağı iyi ilgilendi.
O şekilde şimdilik herhangi bir ciddi problemi olmadı. Yani yokmuş. Çok şükür bin şükür. Yani herhangi bir sıkıntısı yok. Sadece dediğim gibi kas zedelenmesi ve doku zedelenmesi, işte bağ zedelenmesi varmış. Ondan dolayı yürümekte biraz zorluk çekiyor. Şimdi o duşa girdi. Duştan çıkacak, kremlerini süreceğiz. Hemen uzanacak, dinlenecek. Ben hemen akşam yemeğini hazırlamaya koyulayım. Bir sürü kargolarım geldi. Onları açacağım. Yemek hazırlığı yapacağım. Yarın işte misafirlerimiz gelecek. Biraz evi toplayayım diyorum. Sabah çıkmadan önce şöyle bir toplamıştım. Bulaşıklarımızı falan atmıştım makineye. Onları yerleştireceğim. Akşam yemeğine de şöyle hafif bir şeyler yapacağım. Zaten çok yoruldum. Bir de yarın misafirlerimiz de gelecek. Akşama yemek de yani hani düşünüyorum bir yandan. Bir yandan yarın için de hazırlık yapmam gerekiyor. Öyle şimdilik hemen bir hızlıca şu mutfağı toplayayım. Bulaşıklarımı çıkarayım, yerleştireyim. Hemen akşam yemeğini yapalım. Kargolarımı açalım. Çok heyecanlıyım. Kargolarımı açalım bakalım. Neler gelmiş, neler gelmemiş. Hemen onları da sizlere göstermek istiyorum. Hemen işlere koyulalım. Evet, yorucu bir günün ardından gelen kargolarımızı açalım istedim. Dün zaten bir kısmını açmıştım. Bunlar bugün gelenler. Şu arkamda da iki tane kocaman, şöyle kocaman paketler var. Bunları da birlikte açalım istiyorum. Bir yandan kahvemi içiyorum. Bir yandan da paketlerimi açalım. Yine şu süper ötesi büyük falçatamı alıyorum ve bütün kargolarımı açmakta bana yardımcı oluyor bu. Hemen şu en ufak paketle başlayalım. Bu küçük bir paket. Dediğim gibi kız kardeşimin, ablamın ve benim kargolarımız var. Yeğenimin de kargoları var. Hepsi benim adıma geldiği için kimin neyi geldi bilemiyorum. O yüzden hepsini tek tek açacağım. Evet, bir tane telefon kılıfı. Şöyle. Bu kız kardeşimin telefonu için. Şöyle. Çok tatlı, güzel bir kılıf. Bunu nereden aldıysan bize de söyle. Belki bizim modelleri de vardı telefonu. Gerçi benim telefonum modeline göre olmayabilir de. Evet. Yine küçüklerden başlayayım. Böyle büyüğe doğru devam edelim. Bir tane şöyle bir kutu var. Ses falan gelmiyor. Bu boş galiba. Evet, Flormar yazıyor. Sen oradan nereden gördün?
Kutusu.
Yeğenim de buradan orayı gördü. Ben buradan bile görmüyorum. Astigmat olduğu için ben de
Göster.
gösteremedim. Bu ne? Rengini de sizlerle paylaşayım.
Şöyle bir göz kalemi. Simli böyle yok şey gibi. Gold gibi de. Flormar'dan almış kız kardeşim.
Far gibi.
Hem göz kalemi hem de far oluyormuş. Şöyle kapağını da vereyim. Şöyle bir paket açıyorum.
Ya paket.
Dediğim gibi hepsi benim adıma geldiği için kimin neyi geldiğini açmadan bilemiyorum.
Yay. Çok iyi.
Evet. Sonunda beklediğim elbisem gelmiş. Böyle bir elbise aldım kendime.
Böyle görünmüyordu.
Tam benim tarzım bir elbise.
Elimi kazma.
Ben de beğendim.
Şöyle. Kumaşı çok iyi, yazlık bir elbise. Midi boy. Tam diz altında. Bunu İnşallah ileriki günlerde zaten üzerimde görürsünüz. Rengi şöyle petrol mavisi. Yaka kısmı tam benlik.
Ben beğendim.
Kol kısmı tam benlik. Bunun 4-5 rengi vardı. Ben bu rengi tercih ettim. Genelde elbiselerim ya da kıyafetlerim siyah renk olduğu için biraz daha açık rengini tercih ettim. Bayağı değişiklik oldu benim için gerçekten. Yani bunu aslında bayramda giymek için almıştım ama bayrama yetişmedi. Kargolar yoğun olduğu için. Şöyle Attax'tan bu kız kardeşim büyük ihtimalle. Bakıyorum hemen.
Bir poşet daha. Çok iyi ya.
Çok iyi paketlemişler. İki poşete koymuşlar.
Oo, çok
Bir tane şöyle tight. Kompas koyu taş rengi tight diyor.
İkisi çok güzel.
Evet. Ben 2-3 tane pantolon almıştım. Orası çok kaliteli. Trendyol'da da bazen uygun oluyor. Takip ederseniz indirimleri yakalayabilirsiniz.
O ne?
Bunun içinde de iki tane şey var. Kutu. Aa, bunlar gözlük büyük ihtimalle.
Ha, güzel.
Zızıla. Şöyle markası. Bunlar indirimdeydi. Ablamla ben aldık. Oo, seninki efsane. Bu ablamın gözlüğü. Bu arada yemin ederim çok güzel gözüküyor. Of.
O benimki.
Şöyle. Seninki?
Aa,
Şöyle yemin ederim bana çok iyi oldu. Abla bu benim olsun.
Bu nasıl?
Sen bunu alırsın.
Öteki nasıl? Bakayım bilmiyorum.
Şimdi buna bakın.
bir tık daha açık.
Bu arada bunların fiyatı neydi? Ben tam hatırlayamıyorum.
İkisi 420.
İkisini 420'ye almışım.
Ben de gene beğendim.
Bana nerede gözüküyor?
Hemen bakıyorum.
Bence tarzı hepsi bunun güzel.
Kızım sana nereden gözlük alayım ben? Minicik gözün var.
Tamam. O farklıymış.
Oo, bu benim kendi gözlüğüme benziyor. Benim de bir tane böyle gözlüğüm var.
İkisi niye farklı?
Ama bir dakika, şunun şu kısmını biraz açayım ki.
Sanki aynı modelden farklı renk olarak.
Yok, farklıydı, farklı. Böyleydi. Hatta ben dedim ya, benim gözümün aynısından var böyle. Şöyle.
O da çok güzel.
Çok tarz bir gözlük ama sanki şu daha iyi.
Daha şık.
Neyse, ben zaten bu tarz gözlük seviyorum. Zaten bende bir tane bunun kahverengisi var. Bu da biraz açık kahverengisi vardı bende.
Ben de o tarz.
Bu da koyu kahverengisi. Bunların eğer linkini falan isteyen olursa yorumlarda yazarsan sizlerle paylaşabilirim. Şöyle Tudors'tan babama gömlek almıştık. Sakın yere bırakma. Poşetleri yırtmak istiyor.
Yok, o bırakayım diye uğraşıyor da yok, bırakmayacağım.
Hemen. Aslında bundan bir sipariş vermiştim ben. X-Large mı vermiştim? X-Large vermiştik. Kalıpları dar kalıp. Slim fit kesim olduğu için babama olmadı. Babamın biraz göbeği var. O yüzden biraz büyüttük bunun bedenini. Biz 2X large aldık. Yalnız bunun hem kumaşı güzel hem de renkleri çok güzel. 2X large aldık. Böyle renklerini de size göstereyim. Yalnız babamla elbisemi takım almışım. Şöyle hemen. İşte gömlek açmayı beceremem. Şöyle yine böyle petrol mavisi.
Büyük gibi geldi bana.
Hem kumaşı ha? Hem kumaşı ya X large geldi ki 2X large bu da. Hem kumaşı çok iyi hem de rengi kalitesi de çok iyi.
Düşeceksin, düşecek.
Ne mi var burada? Böyle bir tane mavi, petrol mavisi. Bir tane böyle taş mavisi. Bir tane de böyle normal gri aldık. Dur griyi göstereyim. Gri çok güzel. Şöyle gri aldık. Bunların fiyatları da 300 lira falandı. Bence gayet iyiydi. İndirime girmişti zaten. Hemen orada yakaladım. Bunu şöyle alabilirsek. Şimdi kız kardeşimin gelen diğer kargolarına geçiyorum. O bir yandan da çeyiz aldığı için kendisine. Şöyle Madame Coco'dan iki tane paket var. Biri küçük, biri büyük. Küçük olanla devam edeyim.
Evet.
Kesmiyor ki zaten. Bu bunu kesmez ama benim elimi keser. Böyle de bir şans var bende.
Öyle mi?
Bunda çay bardağı var galiba. Küçük olduğuna göre.
Bardak.
Normal bardak mı aldın?
Evet. Uzun.
He, kupa var bunda. Bu yeni nesil kupalar var ya, çift kupası. Onlardan almış kız. Anam gözüm. Kardeşim onlardan almış. Şöyle. Şu erkek kupası, şu kadın kupası oluyor.
Bu bildiğin çorba kasesi. Kupa değil yani. Bu bildiğin çorba kasesi. Nasıl çıkartayım? Aha. Pek bu senin kadar.
Ver bakayım.
Benim kız kardeşimin kafası kadar zaten bu kupa. Yani şöyle düşünün. Yani bunu sen artık bir şey koyarsan iki elle falan tutmak zorunda kalırsın şöyle.
Tam Doğukan'ın istediği bardaklar.
Yani bildiğiniz
Bir demliği boşaltırsın ona.
bu benim duble fincanım.
Mekikte var. Anne.
Yani bu artık bundan 4-5 tane falan yapar. Kahvem soğumuş.
Mike kafana su var mı?
Bu arada gerçekten bu bir demlik yapar yani. Sen iki kişilik demlik aldığına göre bu kesinlikle bir demlik yapar. Neyse bunu şimdilik şöyle kapatayım. Biraz sonra bunu şeysini düzeltirim. Şimdi büyük pakete geçelim. Bu da Madame Coco'dan. Kupanın rengi falan güzelmiş de bayağı büyük.
Evet güzelmiş ama büyük evet.
Onun içine Türk kahvesi yapıyormuşuz.
Bir daha kalk.
Akşama kadar içerim ben.
Bir daha kalkmayayım. Koyayım da ikisini akşama kadar. Ha işte onlara bayılıyorum.
Şöyle meşrubat bardağı almış. Bundan 3 set almış. Yani dörtlüydü galiba bu, değil mi? 4, 8, 10.
Evet.
Ha, ben sana bunu 12'li yap dedim.
Ha yaptım.
Bu dörtlü meşrubat bardağından 3 set aldı. Yani 12'ye tamamladı. Hemen onu da yakından göstereyim. Abla bundan bizim almamız lazım.
Şimdi kaç paraya aldım?
Çok
4 tanesi 138 lira.
bir şey değil mi? Senin şeyine de benziyor, sürahine. Çok güzel. Kaç para almışsın sen bunu?
Salata tabağıma da. Kristal bunlar. Dörtlüsü 138 lira. Bir kutu 4 tane.
Yani şu 4 tanesi bir kutu 138 liraydı aldığında.
Hem kaliteli hem de çok güzel ama
Gayet indirimli ve güzel. Madame Coco'nun zaten kalitesi yani. Normalde Madame Coco çok pahalı oluyor ama bayağı iyi aldın sen.
Şey cam şişelerim de kristal. Ben takım olarak yapıyorum.
Şöyle kendi üzerimde göstersem daha iyi olur. Çünkü üzerim siyah. Şöyle düşünün, misafir gelmiş. Şöyle bir ikram ediyorsunuz. İçecek. Ne kadar şık değil mi? Çok güzelmiş. Güzel alalım bunu. Dediğim gibi kız kardeşim bunları çeyizine alıyor. O yüzden hepsini takım yapmaya çalışıyor. Yani kristal almaya çalışıyor genelini.
Paşa paşa.
Paşabahçe, Madame Coco.
Adam.
Bir de ne vardı? Bir şeyden daha alıyordun ya.
Cam şişeleri
O ben su şişelerine zaten bayıldım. Şimdi şurada da yataş gördüğünüz gibi.
şunları düşürürsün ya. Bunu aşağı koy.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şu son iki pakete geldi sıra. Şöyle kocaman iki tane paket geldi. Bunun içinde uyku seti var. Bunu da kız kardeşim çeyizini aldı. Hepsini yırtmayayım değil mi? Böyle geriye koyamayız.
Yırt ya.
Neyse dur şuradan yapayım.
Aynen bu bantlar.
Bantlarından keseyim sadece. Hani uzun zaman bekleyeceği için şey sıkıntı olmasın.
Şöyle boydan boya yırt. Bantlarım var. Sen boydan boya yırt.
Uzun zaman bekleyeceği için sıkıntı olmasın.
İnce ayrıntı.
<laughs>
Neyse şöyle düzgün keseyim de en azından güzel paketleyelim.
Kutu mu var içinde?
Biz de o ara Niki ile biz görüşelim.
Kutu değil.
Var büyük ihtimal.
Ha, hurç gibi bir şey var.
Ha, vardır o kendi şeyi.
Nikiciğim, telefonumu lütfen kapatma. Zaten yaramazlık ediyorsun sürekli.
Aa, güzel, o zaman şey yapmışlar.
Hurç gibi bir şey koymuşlar. Evet.
Çok güzel.
Allah. Şöyle göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz gibi uyku seti.
Rengine bak.
Bir tane pembesini aldı. Böyle. Bir tane de su yeşilini aldı. Hemen şuradan küçük bir parçasından göstereyim de hepsini çıkarmayayım. Gerçekten dokusu çok iyi ya.
Oo, bu.
Yumuşacık. Şu şekilde.
Niki'ye versek ya.
Gerçekten çok güzel, çok kaliteli.
Ne var zaman?
Bunun içinde bak şurada yazıyor ne oldu. Nerede bunu?
Oo.
Nerede yazıyor? Battaniye yorgan, lastikli çarşaf, volanlı yastık kılıfı iki tane, evet.
Evet. İki de yastık.
Çift kişiliktir diyor. Duble diyor, boy diyor. 4 parça diyor. Yani bu normal nevresim takımlarından daha büyük. Yani en azından yatağı kapatıyor bazaya kadar. Duble boy dediği öyle oluyor yani. Çok iyi. Taşıması falan da var.
Ben almıştım değil mi? 10 parça.
Ona kadar görmedim.
Gördüm ya.
Ay, hastanedeydi o zaman. O da çok güzel. Bunun rengi de çok güzel.
Bunun da rengini hemen göstereceğim. Aynı ürünün farklı bir rengi. Çok fazla şey yapmayacağım.
Parayı veriyorsun bak kalite gösteriyorlar sana. Şeyin içine sokmuşlar.
Baba o 8'de çıkıyor.
Babama çay verir misiniz arkadaşlar?
Tabii.
Aa, aa, yok.
İçiyor mu?
Bu da şöyle su yeşili. Hatta mint yeşili. Nane yeşili. Hemen bunun da rengini şöyle size göstereyim. Doku olarak zaten aynısı. Sadece rengi farklı. Şöyle bir yeşil. Çok güzel ya. Gerçekten dokusu çok iyiymiş. Fiyatı da bin ne kadar bunun?
Yok. Kahve içtim.
1800.
1800 liraydı. Bu arada bunun aynısı şurada 3 milyar. Bir de sorduk.
Baba senin şeylerin de gelmiş.
Koltuk satan.
Koltukçuda.
Gömleklerin.
Şimdilik bu kadar. Ben kahvemi içeyim, dinleneyim. Tekrar görüşürüz. Evet, bugün de sizlerle paylaştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.